Selam savaşçılar, hepiniz yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz dostlarım, sefalar getirdiniz canlarım. Arkadaşlar bugün trenden çıkan lootlarla win almaya çalışacağız ama ilk öncelikle burayı bir komple bir tertemiz pırıl pırıl yapmamız lazım. Abi Uzi çok iyi. Şimdi 4x'i bırak, 3x olsaydı çok güzel olurdu. Sesi bir fullleyeyim iyice. Tamamdır, ortada çok bu. Abi 3x verdi, tamam oyun bitti bu arada. Sadece bunu verdi, oyun bitti şu an. Seni şöyle bir yakmaya çalışacağız biz. Rahat olun. Burası bizde. Gençler bir dakika. Oo, bomba diyorsun ha. Bir dakika. O zaman şöyle bir olay var mı? Bence içeri girdi o. Girdi mi? Girdi. Çok güzel. Biri düşer mi? Abi düşseydi çok harikulade olurdu. Biri yakınımda. Çok kalabalıklar. Kalabalıklar bize sökmez. Ama o silahları bırakın ama. Sen şöyle bir düş bakayım. Nereye gidiyorsun? Yakışıklı. Ben izin vermedim. Bana adam yanıyor mu? Bence biri yanıyor orada. Bir flashbang. Lan ne oluyor?
Gerçek eğlence.
Oy. Hop. Dur lan. Arkam geldi. Biri abone oldu. Bot mu lan o? Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun kanka? Biri mi geldi lan? Allah. Biri geldi zannettim bir de. Ulan korkutuyorsunuz beni bak ha. Yapmayın. Woohoo! GG. Hop. İyi, herkesi ben öldürmüşüm. <laughs> Her zamanki gibi. Aga 2 dakika şuraya bir... Oo bak bak bak. Bunlar çok güzel olacak. Şimdi treni bir çağıralım kanka. Treni bir çağıralım. Tren kardeş. Bir dakika ama. Oo, birileri geldi. Şimdi misafirlerimize hoş geldin demezsek de olmaz. Ayıp olur. Nereye geldin? Bak o trene karışmayın. Bak o tren benim. Bu arada eğer sizin görevinizi yapmamı istiyorsanız mutlaka yorumlar kısmına görevinizi bırakın. Ulan o değil de ölürsem var ya. Sıkıntı lan oğlum, bug'a girdim. Allah. Bence anlaşabiliriz. Ne dersiniz? Bot mu değil mi? Hiç bilmiyorum. Pusuyor da olabilir. Şu an her yer dibimde de olabilir. Bir açayım şunu. Şunu bir açabilir miyim? Açtım. Hayır bismillah. İnanın her tarafta olabilir. Şu tepeye bakayım da ben ne olur olmaz. Hop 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 hop. Hop hop. Tamam tertemiz. İyi gelen. Oğlum o değil de trende de olabilir ha. Bak bu çakal trende de olabilir ha. Büyük bir tezgahlık da denebilir, doğru değil mi? Ben çok şüpheleniyorum arkadaştan. Yani bir yerden çıkacak ama haydi bismillah. Şunu bir açsın. Aga ben ufaktan bir smoke atayım da bu güzel karşımız. Ne olur ne olmaz. Her an her yerden çıkabilir. Ne vereceğim? Güzel bir şey ver. Kanka çok iyisin. Ne verdin? Silah nerede?
Abi M4 ile MG çok güzel. O yüzden ben direkt MG'yi alıyorum.
Final call. All passengers should be on board.
Zaten M4'üm olduğu için çok iyi. Loot'um bu arada bomba gibi. Titan'ı da alayım. Tamam, zaten şey de verdi ekstradan. Kaldırma da verdi. Tamam, loot'um şu an bomba gibi. Biraz mermi ihtiyacım vardı ama onu da buluruz zaten, o dert değil. Mermi reload'la. Tamam, bu adam büyük ihtimalle bot ya da bir yerde bug'a girdi o. Bilmiyorum. Ya büyük ihtimalle bot. Bu tren kardeş gitsin. Acaba keşke trene mi gitseydik ya? Trene gitseydik daha güzel olur bence. Ama neyse. Kanalımıza abone değilseniz hemen abone olup zillerden tüm aktif hale getirmeyi ve like atmayı kesinlikle unutmayalım kankalarım. Bunlar bizim için çok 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 önemli. Güzel yorumunuzu yorumlar kısmında da bekliyoruz. Alan nerede? Oo kardeş, o zaman biz hızlı bir şekilde Baba Titan'la dönüşür ke diyor muyuz o zaman? Baba Titan ke oluyor ke. Hemen Titan'a bir dönüşelim. Nerede bunlar hiç bilmiyorum. Bir bakalım neredesiniz? Şimdi Tokyo olabilir, Pochinki olabilir. Aga ilk önce biz Pochinki'ye mi baksak ya? Bence ilk önce biz bir Poç'a gidelim. Poç'ta adam olabilir. Burada zaten adam nerede? Bir saat adam aramayalım, uğraşmayalım. Burada biri var mı acaba ya? Arkadaşını kaldırmaya giden falan. Yok, hiç kasmadı da. Hiçbir şey de olmadı. Burası çok sakin. Tam olması gerektiği gibi. Aa dur, trene yetişmeyeyim lan. Trene yetişirsem bu sonuna zaten loot bırakacak. Bizim amacımız zaten trenden çıkan lootlarla win almak. Tamamdır. Hop, trene yetiştik valla. Burada da zaten bir çatışma yok. Çatışma olsa duydum anda ineceğim. Bak şu ana kadar çatışma olduğunu duydum anda ineceğim. Burası kasıyor. Burası feci kasıyor abi ne? O bot herhalde ya o. Aa gerçekmiş. Bir dakika.
The train is now approaching.
Abi sondaki durakta bence kesin vardır adam ya. Aha buradan da geliyor. Ana. Bak burada da varmış. Hacı gelin inek ya. Gel inek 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 inek. İnek. Beyler kambersiz düğün olmaz. Ben ne geldim. Şimdi orada bir de adam yoksa çok büyük sıkıntı yaşayacağız. Abi çok kötü ilerledim. Aha. Dur reis. Çok iyisin. Bir kafa gitti. Çok iyi. Kafası da acıdı onun. Gelecek mi? Haydi bakayım, yat bakalım. Ne yapıyorsun sen ya? Sen bir sakin ol. Hasar ye. İşte bu kadar be. Aga niye bu kadar arabayla çok uğraştı ki o? Kardeşim araba sevdası yüzünden öldün ya. Gelen giden var mı? Yok. Biz yine de ne olur olmaz. 2 dakika bir loot'a bakalım. Mermi ihtiyacım var. Beyler 5.56 ihtiyacım var. 7.62 olur. Hiç sıkıntı değil. Bunlar oyunun sonunda da birazdan da lazım olacak. Gelen giden var mı? Yok. Şu araba gitmeseydi çok güzel olurdu ya. Neyse biraz 5.56'mız oldu Allah'tan. Güzel. At bunu. Tamam. Oo burası kastı. Hem de ne kastı. Bot bot bot.
Bir tane daha geldi. Onu da aldım. Baba aseliyecisi. Ama alanı karşıya atacak. Bence ben etkinlik alana doğru gideyim. Huyu diye karşıya bir atlayalım. Var mı biri? Yok. Ses sol. Aha. Ananı avradını. O ne lan öyle? Ulan beni gördü mü ki o? O beni gördü mü? Bilmiyorum. Gördü mü görmedi mi? Hiç bilmiyorum. Tek kişi galiba. Bakayım yanında biri var mı? Sırtında yok. Tam tek kişiymiş. Oo, bak gelenler sıkıntılı. Çok iyisin. Kanka kaçamazsın işte öyle. Ulan harbi. Kanka o bende de var ya. Bak vallahi bende de var yani o. Bak o bende de var yani. Kanka. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Aa, ne yapıyorsun? Aa, aa vurma. Aa vurma. Oyun hiç stresi değil. Gel kardeşim ben seni biraz uzağa götüreyim. Senin o takım arkadaşın gelecek çünkü. Oo. Fake'imizi attık mı? Nereye gittin lan? Bak kaç bence bak. Bak gidin, arkadaşını kaldıramıyor bir de. Eyvah eyvah. <laughs> Çok güzel oynadık oraya. Kastı. Oo. Bence siz bana bir kafa atın. Kask dinkle. Püh. Döndük. Selamlar. Baktık çok hasar verirler. Hemen arkaya doğru kaçarız. Bunlar burada. Tamam çok güzel işte. Tam istediğimi yaptılar şu an. Tam istediğimi yaptılar. Adamsınız. Şu an var ya tam istediğimi yaptılar. Bir de eve gittiyseniz. Aha. Lan ne yapıyorsunuz? Allahu Ekber. Lan ne yapıyorsunuz? Ben atacağım. Ben de atıyorum. Laba laba du. Güm. Oo. Güzel deneme. Güzel deneme çocuk adam. Güm. Biri düştüğü anda çok güzel olur. Biri bir düşseydi çok güzel olurdu da. Düşmüyor ki. Oo. Oo. Hayır. Lan tepede. Şunu basıp kaçmam lazım benim acilen sağdan. Baba dönüyor. Hadi Allah'a emanet. Oğlum tenhadan nasıl kıstırıyorsun bizi öyle? Oo biri bayılmış orada. Vay bebiş helal olsun.
Bakayım buralarda. Ne yapıyorsun lan? Oo. Ben şuradaki kili alabilir miyim? Teşekkür ederim. Ana! Aa! Lan! Çok güzel bir kill aldım bu arada. Gel gel. Gel dolaşalım ya tarafa. Ananı avradını satayım. Allah! Kaç lan kaç. Hadi lan! Hop. Ha, bunlar da şimdi burada pusuyorlar mıdır? Arabaya alıp kaçıyor. Kardeş gel buraya. Hayda. Biraz yere. Oo. Biraz heyecanlı. Naklı. Çektirmemem lazım. Çok güzel. Çok heyecanlıydı. Olsun şu tepe oynarsak var ya. Bak şu tepesi var ya. Bir dakika. Aga galiba bölüme gidiyorum. Canı da bayağı az. Allah. Sakin sakin. Sakin ya. Onu aldım. O bir. Kanka bu arada var ya öyle bir alan kötü ki. Şu an tek adam akıllı yapacağım yer böyle. Aga boost'u bir iç. Allah'tan sağ tarafında kimse yok. Aha. O çok iyi oldu işte. Öyle atlarsan ölürsün. Şu taşta büyük ihtimalle biri. Güle güle. O da güle güle. Niye böyle bir hata yaptı? İşte şimdi ayvayı yedik. Aga bilmiyorum. Nereye gitsem ki? Çok büyük bir şey yapmam lazım. Ya sola gideceğim. Ya da sağa. Artık yapacak bir şey yok. İş işten geçti. Allah. Adam şu kayada büyük ihtimalle. Kanka artık. Yapacak bir şey yok. Ölüm. Hayır, round zaten. Oh my god, işte bu be. Bir an dedim ölüyorum ama son anda güzel aldık bu arada.
Victory belongs to us.
Kafayı son anda gördüm. Ben çünkü şu sağda da pusuyorlar zannettim ama orada değilmiş. Bugünün videomuz bu kadardı arkadaşlar. Çok güzel oynadık. Varsa güzel görevleriniz yorumlar kısmına mutlaka bırakın kankam. Kanala abone değilseniz abone olup zillerden tümünü aktif hale getirmeyi ve like atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.
Let's go. Oh, baby, let's go.